Merhaba değerli müşterilerimiz. Azzuri Home İnfinity Kirli Çamaşır Sepetli Dolap Kurulum videosuyla karşınızdayız. Ürünümüz size geldiğinde paket içerisinden plastik çamaşır sepeti aksamı, dört tane ayak, menteşe, hırdavat poşeti ve kulpları içerisinden çıkacak ve ahşap kısımları sizden ricamız öncelikle numaralarını kontrol ederekten dört numara, yedi numara, bir numara, üç ve beş numaralı ürünler, iki ve altı numaralı ürünler olarak tek tek ayırmanız. Ayırma işlemini yaptıktan sonra üç, beş, iki ve altı nolu ürünlerimizin üzerinde bulunan on beş milimlik e, deliklere minifix gövdesi dediğimiz bu ürünleri ok işaretleri, üzerindeki ok işaretleri, şurada gördüğümüz ok işaretleri baştaki delikleri gösterecek şekilde takmak olacak. Toplamda sekiz adet minifix gövdesi ürünümüz var. Bunları üç, beş, iki ve altı nolu ürünlerimize birer adet takmak suretiyle bu şekilde hazırlayacağız. Hepsinin ok işareti başlarda bulunan sekiz milimlik deliklere bakacak. Evet. Minifix gövdelerini gerekli parçalara taktıktan sonra bir numaralı parçayı elimize alıp kurulumumuzu başlatabiliriz. Bir numaralı parçamızı iki numaralı parça ile birlikte görmekte olduğumuz menteşe delikleri içi, iç kısmı gösterecek şekilde kurulumunu yapıyoruz. iki numaralı parçayı bir numaralı parçaya bağladıktan sonra üç numaralı parçamızın bağlantısını yapacağız. Evet. Yine üç numaralı parçayı bir numaralı parçaya aynı iki numaralı parçada olduğu gibi delikler içeri bakacak şekilde alyan başlı vidalarla monte edeceğiz.
Ürünümüzün bir, iki ve üç nolu parçalarının kurulumunu, montajını yaptıktan sonra bu şekilde ayağa kaldıracağız. seksen altı milimlik Minifix mili dediğimiz hırdavat grubunu dört adet poşetinizden çıkacak. Bunları alıp dört numaralı parçamıza şu anda görmekte olduğunuz gibi üstten takacağız. Minifix millerini aşağıdan çıkacak şekilde taktıktan sonra dört numaralı ürünümüzü videoda görüldüğü gibi üç numaralı ve iki numaralı ürüne yerleştireceğiz. Minifix millerine üzerinden bastıraraktan tabana kadar oturmasını sağlayacağız. Videoda gördüğünüz gibi minifix millerinin tamamını aşağıya kadar ittirerek yerleştirdikten sonra iç kısımda gördüğümüz minifix gövdelerini saat yönünde döndürerek sıkılaştıracağız. Aynı işlemi dört vida içinde yapacağız. Bütün minifix gövdelerini sıktıktan sonra beş numaralı parçamızı görüldüğü şekilde yerine oturtup yine tornavida yardımıyla saat yönünde sıkarak bu şekilde sabitleyeceğiz. beş numaralı parçaya yaptığımız işlemin aynısını şu anda altı numaralı parçamızda yerine sabitleyerek yapacağız. Yine minifix gövdelerini saat yönünde çevirerek sıkılama işlemini yapacağız. Evet, bir, iki, üç, dört, beş ve altı nolu parçalarımızı bu şekilde kurduktan sonra ürünü yatıracağız. Ve gövde aksamının son parçası olan yedi numaralı parçamızı elimize alıp yine alyan başlı vidalar yardımıyla Sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. dört adet vidayı da sıktıktan sonra görmüş olduğumuz gibi ürünümüzün gövdesi hazır bir duruma gelecek. Bu şekilde hazırladığımız ürünü yüzüstü yatırarak arkalıklarını çakma işlemini başlatacağız. Düz bir zemine yüzüstü yatırıyoruz ürünümüzü. Kutumuzun içerisinden çıkan ant arkalık ya da arkalık kontraplağı diye tabir ettiğimiz ürünümüzü bu şekilde beyaz kısımları dolabın iç kısmına gelecek şekilde koyacağız. Önce diğer kısımdan, alt kısımdan ya da üst kısımdan bir kenarı düzleyecek şekilde iki kenardan tutturacağız. İki köşeden tutturacağız. Kenardaki düzlüğünden emin olarak tutturduğumuz kontraplağı şimdi diğer kenardan düz olmasına dikkat edecek şekilde bu dolabımızın gönyesini almış olacak, terazisini sağlamış olacak. Yine birer köşeden tutturacağız. Aynı işlemi diğer kontraplak için yapacağız. Kenarlardan düz bir şekilde sağlamasını yaparak ürünümüzü tutturmaya özen göstereceğiz.
Arada görünen boşluklara yeteri kadar çiviyi çaktıktan sonra dolabımızın arkalığı çakma işlemi bitmiş olacak. Görmüş olduğunuz gibi dolabımızın arkalık kısımları da çakılmış oldu. Şimdi bir numaralı parçanın altına dört adet ayağı köşelere denk gelecek şekilde vidalayacağız. Dolaplarımızın ayağını da taktıktan sonra ayaklarını artık dolabımızı ayaklarının üzerine kaldırabiliriz. Ürünümüzün gövdesinin kurulumunu tamamladıktan sonra çamaşır sepeti kısmının kurulumuna geliyoruz. Ee, görmekte olduğunuz gibi çamaşır sepeti ve çamaşır sepetinin alt ve sırt kısmının arkalıkları, sekiz milim arkalıkları burada mevcut. Çamaşır sepetimizin üzerinde bulunan sepet tutucularını sepetin üzerinden koparıp alıyoruz. Bunlarla daha sonra işimiz olacak. Sonra sepetin sekiz milim tabanını nasıl vidalayacağımızı göstereceğiz size. Görmüş olduğumuz gibi tutacağız. sekiz milim kanalı var zaten plastik aksamın içerisinde. Oraya yerleştirdikten sonra paketin içerisinde bulunan üç buçuk on sekiz en küçük vidalarımız aracılığıyla yandan vidalayacağız. Şuradan oturtun. Evet.
Sepetimizi bu şekilde hazır hale getirdikten sonra sepe, sepeti monta edeceğimiz kapağı alacağız şimdi. Evet. Kirli çamaşır sepetini bağlayacağımız kapağımızı bu şekilde sırt üstü yatırıyoruz. Sepetimizin üzerinde bulunan bu çıkıntıları yine kapağın üzerinde bulunan yedi milimlik deliklere denk getirecek şekilde zaten kendisi hepsi e, otomatik yerini bulacaktır. Sonra içeride gördüğümüz yine vida yerleri belli olan deliklerden bakın. Yine aynı şey karşısında da geçerli. Buralardan ürünleri vidalayacağız. Evet, sepet kap-, sepeti kapağı monte ettikten sonra şu şekilde e, iki adet menteşemizi bağlayacağız buna. Evet. Dolabımızın gövdesi ve menteşeleri sepeti takıp takılmış olan e, sepetli kapağımızı şimdi yerine takacağız. E, şu anda görmüş olduğumuz gibi sepet takılı kapağı gövdeye monte ediyoruz. Zaten yerleri belli ve işaretli menteşe yerlerimiz. Bu şekilde kapağımızı taktıktan sonra menteşe ayarlarını birlikte yapacağız. Kapağımızda takıldıktan sonra bu şekilde bir eğrilik görüyorsak eğer, bakın sağdaki mesafenin az, soldaki mesafenin çok olduğunu görüyoruz. Kapağın da sol taraftan çıkmış olduğunu görüyoruz. Sepeti açtığımızda menteşemizin üzerinde bulunan ayar vidası var. Bu gördüğümüz ayar vidalardan kapağı aşağı ya da yukarı, sağa ya da sola alabiliriz.
Evet.
İstedik şöyle.
Evet, şu anda sepet tutucunun nasıl monte edileceğini göreceğiz. Sepetimiz bu pozisyonda olacak. Ne tam açık olacak bu şekilde, ne de kapalı pozisyonda olacak. Şu şekilde sepet tutucu plastikleri uzun badem delik dediğimiz uzun delikler içeri gelecek şekilde. Bakın videoda gördüğümüz gibi burada gördüğümüz çapraz deliklere bir sağdan bir soldan olmak üzere vidalayacağız. Bunun vidalama işlemini yaptıktan sonra çektiğimizde sepeti tuttuğunu göreceğiz zaten oradaki plastik aparatın. Artık sepetimiz kullanıma hazırdır bu, bu durumda. İttiğimiz zaman da kapandığını göreceğiz bunun birlikte. Evet. Diğer tutucuyu da sepet tutucu plastik aparatı yerine takıyoruz bu şekilde. Evet. Her ikisini taktıktan sonra sepetimizin bu şekilde kapandığını, çekince yine frenleme işini yaptığını göreceğiz. Alt kapağı taktıktan sonra üstteki iki adet kapağımızın montajına geçeceğiz. Paketteki iki adet üst kapağımızı bu şekilde koyuyoruz. Yine menteşelerimizi. Menteşelerin kılavuz delikleri de üzerinde açılmış vaziyette. Evet. Evet. Menteşeleri vidalıyoruz. Evet. Evet, soldaki kapağımızın montajını tamamladık. Bu şekilde açıyor. Kapatıyoruz.
Her iki kapağımızı da taktıktan sonra kapak arasındaki boşlukları ve yükseklik farklarını ayarlayabilmek için kapakların içerisini açtığımızda e, ayar vidası dediğimiz bu uzun vidaları göreceksiniz. Bunları saat yönünde sıktığımızda iki kapağın birbirine yaklaştığını göreceksiniz. Yapalım. Artık ürünümüz kulplarını takarak kullanıma hazırdır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ürünümüzü e, aldığımız platformdan yorumlamayı, değerlendirmeyi unutmayalım. E, şu şekilde tekrardan görelim ürünümüzü. Çamaşır sepeti, kapakları, rafı, arkalığı. Mutlu günlerde kullanmanızı dileriz. Hoşça kalın.